Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Fortnite'da arkadaşlar bu bedava verilen arkadaşlar ve bedava verilen derken yani görev yap, görevleri yaparak verilen bir tane kostüm arkadaşlar bugün aldım arkadaşlar. E, Fort abi aynen abi iptal iptal. Bugün arkadaşlar o kostümü deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu video o kostüm bu kostüm yani uğruna arkadaşlar mutlaka tam yirmi, yirmi beş like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kostüm geliyor abi. Hazır mısınız? Ha hadi nerede? Heh. Abi. Sonunda arkadaşlar işte o kostümü aldım arkadaşlar. Bayağı da falan görev tamamlıyorum abi. Çok uzun sürdü. Oha. Abi şuna baksanıza arkadaşlar. Bu kostümü aldım. Bugün bu kostümü deneyeceğiz arkadaşlar. Abi sırtlı, kazması, planörü efsane ya. Bu arada arkadaşlar bayağı motive gözüküyorum arkadaşlar çünkü bu kostüm bayağı Fort aslında Fortnite'ı ben silmiştim arkadaşlar ama tabii yeniden yükledim arkadaşlar. Bu dedim bana dedim bunu bu gelecek falan. Şu kostüm falan bu kostüm bedava falan veriliyor diye ben de hemen yükleyerek tabii ki geri yükledim arkadaşlar. <coughs> Şimdi arkadaşlar bu kostümü deneyeceğiz, özür dilerim orada öksürdüm biraz ama. Arkadaşlar bugün bu, bu kostümle beraber küçük bir gameplay yapmaya çalışacağım. Bu arada aim'im bayağı kötü arkadaşlar çünkü bir aydır iki aydır çünkü oyunu sildiğim için oynamıyordum arkadaşlar. Yani o yüzden özür dilerim arkadaşlar. Size sadece kostümü denettireceğim arkadaşlar, yani göstereceğim. Neyse abi lafı çok uzatmadan biz videomuza devam edelim. Abi kostüm çok iyi bu arada arkadaşlar ya. Abi daha demin aldım arkadaşlar. Ee, arkadaşlardan maç oyunu falan görevi vardı. Onunla, onun için arkadaşlar Derin'i zaten çağırmıştık. Derin zaten son maçtan sonra babasının doğum günüymüş. E, arkadaşlar o yüzden e, şey gitti arkadaşlar. Bu arada Derin'in Derin'in babasının doğum günü için arka, Derin babasının doğum günü özel bu video tam arkadaşlar otuz like istiyorum, yirmi beş like istiyorum arkadaşlar. E, yorumlara mutlaka yorumlara arkadaşlar e, Derin Derin babanın doğum günü kutlu olsun yazanların yorumlarına kalp bırakıp kanallarına abone olacağım arkadaşlar. Mutlaka o yüzden yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben de zaten kutladım önceden zaten. Şimdi arkadaşlar neyse oyunumuza biz devam edelim. Ee, şimdi geçelim abi oyunumuza. Şimdi nereye atlasak? Ya şöyle güzel bir konforluyor mu ya da ağlak ağaçta gidelim ya. Arkadaşlar kostüm gerçekten çok güzel abi. Baksanıza şuna. Ya siyah çizgili. Benim en sevdiğim kostüm türü arkadaşlar böyle e, siyah beyaz çizgili arkadaşlar. Böyle tam siyah arkadaşlar. Beyaz da parlıyor veya siyah sarı parlıyor. Benim en sevdiğim kostüm, kostüm türleri o arkadaşlar. Ve bu da en sevdiğim kostümden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerinde yani abi çok değişik böyle özel detaylar var abi. Bu kostümün gerçekten bedava olduğunu görünce ben direkt gördüm otuz iki gigabayt oyunu yükledim yani arkadaşlar, o kadar o kadar sevindim abi.
Abi çok güzel kostüm orada arkadaşlar, yani şöyle ya değişik böyle bir beyaz beyaz böyle çok güzel bir renk katmış. Yani abi ben bu kostümle bayağı bir oynarım ha. Ben bu kostümle artık oynayacağım. Bunları inşallah birinci oluruz abi. Bir gameplay yapacağım birincilik için. Birincilik için güzel bir gameplay. Abi daha oyuna yeni başladım yani, çok zor. Arkadaşlar eskime de, derin oynadım mı aklıma eski anılarım geldi. Onu. Abi bana, oğlum bana niye böyle bir stres geliyor abi, kalbim duracak gibi oluyorum ha. Şu kostüme bakın ya. Abi şu kostüme bir bakın. Oha. Bu renkleri falan çok iyi bu arada. Neyse abi bakalım başka ne. Adam, aaa! Oğlum dinozor varmış. Beni niye kovalıyorsun? İmkansız ya, beni kovalıyor. Adam varmış. Şambaba diyem ben. Oğlum adam oradaymış, dur. Abi ben ya Allah bismillah. Oğlum adını mı unuttum? Tam şap mıdır? Kap, ka kafa şap mıdır onu yapacağım. Oğlum, abi ey, bu nasıl bir neyse. Oğlum şunu hiçbir şey almayacağım ya. Abi şu kostüme bir bakın. Arkadaşlar kostümüm direkt ben de temposunu yapacağım arkadaşlar. Böyle onun yerine siyah bir e, aşağı işte böyle. Abi her şeyin adını unuttum. Şu aşağı inerken arkadaşlar paraşütten paraşüt paraşüt atmadan önce ay e, aşağı inerken oha işte arkadaşlar o şeyi falan siyah yapacağım. Abi nasıl parlıyor, şuna bak. Oğlum Ghost Rider bile bu kadar fazla iyi bir efekt vermiyordu ha, parlama efekti. Çok iyi bir parlama efekti veriyor. Şunda böyle bir on kill falan rahat almak istiyorum ya. Hep bot çıkıyor. Ne oldu bu? Ay bu ona öldün gerçekten. Ne haber bot dedim, öldü adam. Aga be. Aga be. Oğlum aga şu an arkadaşlar şu an kendim. Ah! Neredesin abicim? Ya altıma altıma yaptım ya. O adam kime sıkıyor ki? Aa bu arada benim pump aim'im aşırı iyi ama yani aim'im hiç güzel değil. Mesela abi bu nasıl? Oğlum benim aim bot var lan. Aim noob varmış. Abi nasıl adamı vuramıyorum? Adam bana dalga geçiyor resmen.
Ay abi kafam titredi ha. Arkadaşlar çok özür dilerim, şu an bot diyenler olabilir. Arkadaşlar çünkü bayağı kötü oynuyorum. Ay yani dedim iki aydır oynamıyorum arkadaşlar. Eğimim de çöp. Neyse abi hadi biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bir karanlık olsa var ya abi şu kostümün. Yani gerçekten yani abi efsane bir şey var ya. Arkadaşlar bu karanlık olsa böyle şu abi şu beyazı var ya, e, fosfor işte aklıma geldi şimdi, fosforlu abi ya. Fosforlu sarı da çok iyi gider mesela ama abi fosforlu beyaz çok iyi olmuş arkadaşlar, baksana tam kombin de almışız. Oğlum kanka arka, kanka diyorum ya. Aklıma arkadaşım tak Derin ve Arda takılmış. Arkadaşlar ee, ben az arkadaşlar zaten ben planör yok sandım. Bir anda yani bana planör, çünkü planör görevi gö yok gibi gördüm ama planör görevi zaten varmış. Abi e, zaten bak üç üç tane görev varmış, şimdi hatırladım arkadaşlar. Planör yani veriliyormuş, onu ben tam anlayamamıştım. Yani nasıl ya oha falan dedim içimden ama neyse arkadaşlar abi kostümü yani on üzerinden bir puan versem yani abi ben kanal puanına on üzerinden on bir bile gel on üzerinden on abi on bir bile verebilirim yani o kadar karanlıktaki puanla. Karanlıkta olmadan böyle açıktaki puanını abi baksak ne abi bence onda sekiz var ya. Onda sekiz dokuz var. Aynen onda sekiz buçuk diyelim o zaman arada kaldıysak. Abi abi onda sekiz buçuğu var bu kostümün ya. Hayır hayır hayır. Tamam neyse az canım gitti. Daha maç bu, bu karakterin görevlerini tamamlarken abi suyun altında lama buldu. Ee, tabi silahla bam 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 diye çat çat kırdık kırdık abi. Sonra ee, oha lan bu ne? Abi ayakları ne kadar parlıyor lan bunun. Neyse arkadaşlar işte suyun altında lama buldum. Açtım bir tane daha lama buldum arkadaşlar. on metre ötesinde böyle bir şans yok yani gerçekten. Kalbim kulede her yerden adam çıkabilir. Ha. Biz parlıyoruz zaten her yerde. Abi karanlıkta, karanlıkta baksanıza bir. Burada hala boss var. Abi ben boss yok diye gidiyorum. Bir de boss'un önünde çıkıyormuş. Abi kazmanın açılışına bak ya. Çok iyi bu arada bak. Arka sesini. Arkadaşlar orada küçük bir ses geliyor bir saniye ben size sesli oluyorum, siz dinleyin.
Abi ses bile çok iyi ya. Abi zaten yani bacağındaki falan efekt çok iyi abi. Yani fosforlu olması ayrı bir güzel olmuş. Fosforlu olması, olmasa karanlıkta falan yani mesela on üzerinden e, sesi yedi, yedi falan verirdim abi. Çünkü o, karanlıkta çünkü sadece fosfor işe yarıyor bir saniye arkadaşlar, konu kaşındı. Heh. Yani arkadaşlar bence çok iyi bir kostüm abi. Yani kazmayla beraber zaten full kombin oluyor. Abi ben en çok beğendiğim kısmı hem ee, karakterin kendisi karakterin kendisi olmasa şey e, en, en çok beğendiğim kısmı abi kazması ve sırt çantası. Oğlum zaten daha neyi kaldı? E, abi lan oğlum buraya niye gidilmiyor? What? Abi ben niye bunları alam? Oğlum gidil. Oha abi görünmez sır var lan. Abi şu an belirtmeseydim var ya görünmez sır vardı. Abi oyunun bug'ları gerçekten. Oğlum burada karanlık hali karanlık olunca çok parlıyor da karanlık olmasa bile çok aşırı parlıyor. Neyse arkadaşlar ya. Abi yani abi hem karanlıkta hem de yani şeyde destek puanını hem normalde destek puanı zaten bir milyonda bir milyon yani o kadar iyi bir kostüm. Abi şu an kendimi o kadar pro hissediyorum. Kendimi pro gibi hissediyorum. Tryhard kostümü ya bir de. Kostüm, kostüm turnuvaya girilir ha. Abi kostüm bir de parası var diye hatırlıyorum. Şey, parası varsa şu an alanlar ağlıyordur ha. Ciddi mi ağlıyordur? Oyunu silmişlerdir. Şu an bedava geldi diye. Ama adamlar fark etmez ki bile. Aynen. Ama abi şu an <laughs> yazık. Mesela bir tane arka, adamın arkadaşı kostümü alsam diğer e, almayan arkadaşı da böyle bir anda bedavaya geldin geldin e, adamın arkadaşı da bedava şu an kostümü oyunda bedava olduğunu söylese o alan arkadaşı var ya ağlar abi. İnanmaz yani. Neyse ben de bir anda sohbet ederken kill alıyorum. İyi oldu bence. Böyle bir proluk göstergesi var ya abi şu an. Oha oğlum benim canıma ne oldu? Abi çok iyi kostüm ya. F beşe basınca ne oluyor acaba? Hiçbir şey. Bas abi bas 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 bas. O burada sesi ben bayağı beğendim ya. Kazma sesi bayağı motive. Motive derken yani çok iyi. <coughs> Arkadaşlar bu arada bayağı öksürüyorum. O yüzden sizden özür dilerim arkadaşlar çünkü gerçekten yani şu sıralar biraz hastayım zaten. Bir önceki videomda falan söylemişimdir arkadaşlar. Ya bu videodan sonra falan gelebilir bilmiyorum ama yani arkadaşlar mutlaka bir, bir önceki videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Orada zaten söyle, söylemişimdir. Abi çünkü bayağı hastayım abi. Şu an sizi motive etmeye çalışıyorum ama arkadaşlar.
Eğim oğlum, adam varmış lan orada. Adam var aynen. Adam çünkü bana bana sıkmak yerine başkasına sıkıyordu. Oğlum sen boşa mı? Adam nereye sıkıyordu abi? Ha buraymış. Abi sık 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 sık. Vur vur kayıkçı. Kayıkçının oğlanı. Hadi abi sık. Abi ne oha oha oha. Abi ciddiyim, kalbim duruyordu ha. Sık abi sık. Aa, onu almam imkansız ama adam bayağı koydu. Ay <laughs> banlama kısmına geldim. Adamı banladım. Neyse arkadaşlar, bu da efsane bir gameplay, güzel bir gameplay oldu arkadaşlar. Bu, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Hepinizi, hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.